Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi TV Stick'te asistan kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Mi TV Stick ayarlarında yer alan cihaz seçenekleri yani Device Preference menüsü altında erişebilirlik ayarını göreceksiniz. Ve burada da Talkback seçeneği yani asistan butonu yer almakta. Bunun üzerine tıkladığınızda ya da kumandanıza bastığınız takdirde asistan özelliğini kolaylıkla devre dışı bırakabileceksiniz. Dediğimiz bu ekrandaki adımların teker teker uygulanması gerekiyor. Model ya da herhangi bir şekilde sürüm fark etmeksizin aynı yöntemle ve yollar takip edilerek yapılabilmektedir. Yalnız burada sizin ekranda söylediğimiz şekilde kapattıktan sonra açmak isterseniz yine bu erişebilirlik ayarları menüsünde bunu bulabilecek ve asistanı tekrardan aktif hale getirebileceksiniz. Yani kendi kullanım durumunuza göre bu değişkenlik gösterecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.